Bir takipçim bir videomun altına şu yorumu yaptı. Biz zaten doğru düzgün bir boğa piyasası yaşamadık ki kaybedelim. Hala boğa geliyor diye konuşuyorlar. Ama ortada bir şey yok. Tam 4 senedir Bitcoin dışında altcoin'lerde, hatta Ethereum dahil hiç hareket yok. Artık o eski döngü dedikleri şey kalmadı, döngü değişti. Bu yüzden kimse bu piyasaya girmez demiş. Bu düşüncede çok kişi olduğu için ben de bu yoruma özel video çekmek istedim. Hissettiğiniz hayal kırıklığını anlıyorum. Kaybedince insan genelleme yapmaya, her şey bitti demeye meyilli olur. Bu gayet doğal. Bugünkü videoda amacım kimseyi ikna etmek değil. Daha çok neden bu hissin yaygın olduğunu, hangi gerçekleri göz önüne almak gerektiğini ve pratikte neler yapılabileceğini açıklamak. Öncelikle döngü nedir? Neden eskisi gibi görünmüyor? Eskiden kripto piyasası daha çok spekülatif, kısa dönem hareketlerle 3-5 yıllık sert boğa ve ayı döngüleriyle anılıyordu. Ancak artık finansal ortam, regülasyon, kurumsal sermaye ve ürün altyapısı çok farklılaştı. Bu yüzden döngülerin periyodu, şiddeti ve görünümü değişti. Bu döngü bitti demek değildir. Daha ziyade değişti, karmaşıklaştı. 4 yıl kötü performans yaşanmış olabilir. Bu kötü bir durum ama tarihte benzer dönemlerden sonra gelen büyük geri dönüşler de var. Yani geçmiş performans geleceği tek başına tayin etmez. İkinci olarak Bitcoin ve altcoin ayrımına bakalım. Bitcoin oyun değiştirici bir varlık olarak liderliğini pekiştirdi. Kurumsallar, ETF'ler derken Bitcoin bazı yatırımcıların dijital altın algısını güçlendirdi. Bu süreçte sermaye zaman zaman Bitcoin'e kaydı, altcoin'lere gelen para azaldı ve tık yok görüntüsü oluştu. Ama bu altcoin'lerin daima ölü olduğu anlamına gelmiyor. Bazı projeler kullanım, ürün ve benimsenme sağladıkça öne çıkıyor. Yani altcoin'lerin tamamını tek bir torbaya koyup tükendi demek hatalı olur. Regülasyonlar da piyasayı etkiliyor. Net, öngörülebilir ve akılcı regülasyonlar uzun vadede kurumsal parayı çeker. Belirsizlik ise yatırımcıları uzaklaştırır. 2020'lerin ortasından itibaren regülatörlerin etkinliği arttı. Bu bazı dönemlerde volatilite yaratıyor ama aynı zamanda piyasanın olgunlaşmasına da katkı sağlıyor. Yani regülasyon geldi boğa gelmez demek değildir. Regülasyonlar şekillenirken piyasada inişler çıkışlar olacaktır. Makroekonomide büyük rol oynuyor. Faiz, enflasyon, dolar hareketleri risk iştahını belirliyor. Küresel likiditenin artması risk varlıklarını genellikle destekler. Tersine sıkılaşma dönemleri sermaye çıkışına neden olabilir. Kriptoda UzunVadeli boğa senaryoları genelde makro iyileşme ile örtüştüğünde daha güçlü olur. Dolayısıyla tek başına kripto çöktü hükmü vermek hatalı olur. Peki döngü denen bir şey kalmadı hissine pratik bir karşılık ne olabilir? İnsanlar sıklıkla gözlemlerini kendi küçük pencere camlarından genelleyip evrensel hükme çevirir. Sosyal medya ve haber akışı çoğu zaman negatif haberleri öne çıkarır. Bu da algıyı daha karamsar yapar. Kimse girmez düşüncesi ya tam bir pes etme ya da fırsatı kaçırma riskini beraberinde getirir. Eğer piyasa size çok riskli geliyorsa pozisyon küçültmek, Stablecoin tutmak ya da dolar maliyet ortalaması gibi kademeli alım stratejileri uygulamak akıllıca olabilir. Ayrıca stop loss, pozisyon büyüklüğü belirleme ve portföy çeşitlendirmesi gibi RiskYönetimi araçları her zaman işin içinde olmalı. Tamamen piyasanın bitmiş olduğunu varsaymak yerine sermayenizi nasıl koruyacağınıza ve potansiyel fırsatlara nasıl hazırlıklı olacağınıza odaklanın. Bu süreçte psikoloji çok önemlidir. Kayıp yaşayan yatırımcıların genel düşüncesi her şey bitti olurken, sabırlı ve disiplinli yatırımcılar genelde bu dönemleri fırsat olarak görüyor. Kripto piyasası kısa vadede çok acı verici olabilir ama uzun vadede teknoloji ve benimsenme hikayeleri öne çıkıyor. Yine de burada UzunVadeli demek herkes için farklı süre demek, bu yüzden beklentilerinizi netleştirmeniz gerekiyor. Sizin hayal kırıklığınızı anlıyorum. Ancak tek bir kötü dönemi tüm ekosistemin ölümü olarak görmek erken. Piyasa zayıfları eleyip gerçekten değer yaratanları ortaya çıkarır. Pozisyonunu koruyup sabırlı olursan en sessiz anlardan fırsatlar doğacaktır. Son olarak videolarımızı izleyen ancak henüz abone olmayan topluluğun bir parçasıysanız kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve güzel yorumlar bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bu küçük ama değerli katkılarınız yeni içerikler üretmemi ve kanalımızı büyütmemi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.